İsmim Zeyid, Zeyid Üstün, 28 yaşındayım. Yaklaşık 7 yıldır ayık ve temiz olarak hayatıma devam ediyorum. Yaklaşık 15-16 yaşlarımda falandım. Genetik olarak da zaten müsaittim buna. İşte aile ortamı, yetiştiğim kültür olarak da hani korku temelli bir kültürde yetiştiğim için hiçbir zaman kendimi ifade edebileceğim, kendimi var edebileceğim bir alan olmamıştı. Böylelikle psikolojik olarak altyapım da hazırdı madde kullanımına. Yaklaşık 6-7 yıl kadar bir madde geçmişim oldu. Yani genelde şöyle yanlış bir yargı var. Arkadaş ortamından dolayı gençler madde kullanıyor diye. Ama ben mevcut ruh halime göre zaten bir arkadaş ortamı seçiyorum. Ben kendimi iyi hissetmediğim için, değerli hissetmediğim için benim gibi insanlarla arkadaşlık yapıyordum. Yani eğer ben işte hep şey örneğini veririz. Ben camiye gitmiyordum, camide bu arkadaşlarla tanışmadım. Ben benim gibi ailevi sorunları olan, özgüven eksikliği çeken arkadaşlarla birlikte olduğum için o arkadaşlar da içiyordu. Yani alkol tüketiyordu, uyuşturucu içiliyordu, sigara içiliyordu. Ve benim de o ortamda kendimi var edebilmem için, kendimi kanıtlayabilmem için onlar ne yapıyorsa ben de aynılarını yapmaya başladım. Yani maddeye beni iten en büyük o duygulardan bir tanesi yalnızlık hissi. Kendini ifade edememek ve aslında bir şekilde var olma çabası. Kullanmaya başlamadan önce ben muhafazakar bir ailede büyüdüm. İşte bir takım gelenekler, görenekler, din adına öğretilen şeyler benim aslında hep iyi bir insan olmamı telkin ediyordu bana. Ama iyi insan olmak baktığım zaman benim içimi tatmin etmemişti. Çünkü hep kendimi orada, yani o yapıda var edemiyordum. İşte özgüvenimi bir türlü yakalayamamıştım. Ve ben de kendimi az önce de söylediğim gibi daha özgür bir şekilde ifade edebileceğim arkadaşlarla birlikte oturup kalkmaya, işte sohbet etmeye başladım. Fiziksel olarak da artık Yani sürekli bir içme isteği vardı. Ve bunu kullanmak için, bunu bulabilmek için karakterime, kişiliğime aykırı birçok şey yaptım. İşte bunun içinde hırsızlıklar var, insanların duygularını istismar edip onlardan para almak var. Gibi gibi yapmam dediğim, yapmayacağım şeylerin birçoğunu yaptım. Tabii kullanmaya başladıktan sonra her seferinde bir pişmanlık, bir daha asla yapmama düşünceleri. Ama ta ki o yoksunluk belirtileri gelene kadardı bunların hepsi. Tekrar o içme isteği geldiği zaman yaptığım bütün yanlışları unutup tekrar kullanmak için bedeli ne olursa olsun o maddeye, kullandığım şeye ulaşmayı her seferinde becerdim. Ve bu beni daha büyük bir çıkmaza sürükledi. Yani sanki hayatımda madde olmadan nasıl yaşayacağımı bilmiyormuşum gibi. Ve bir dönem sonra bu benim için nefes almak gibi bir şey oldu. Ona ihtiyacım var ve onu kullanmazsam işte insan içine karışamam, yürüyemem, yatamam, uyuyamam, işte ne bileyim yemek yiyemem. Sanki bütün hayatım onun etrafında dönüyordu. Böyle bir kısır döngü ve çıkmaz sokağın içindeydim. Ta ki askere gidene kadar, askerde artık hani belli bir dönem içmem, rahatlarım diye düşünüyordum. Askerliğin bitimine 2 ay falan kalmıştı. Abim telefon etti. Oğlum çabuk gel, çok efsane bir şey buldum, hemen denemeliyiz dedi. Tabii benim içimde bir kere o merak uyandı ve askerliğin bitmesini beklemedim. Hava değişimi alıp abimin yanına gittim. Orada da eroinle tanıştım. Ve eroinle tanıştıktan sonra artık bu fiziksel yoksunluklar, krizler daha sıklaşmaya başladı ve artık her gün kullanmak zorundaydım. Bu da artık beni çalışamayacak bir noktaya getirdi. Daha fazla yalanlar, daha fazla hırsızlıklar, işte daha fazla pişmanlıklar. En son hatırladığım, ben bu maddeyle birlikte öleceğimi kabul etmiştim. Yani öleceğimi biliyordum ama ne zaman ve nerede, nasıl olacağını bilmiyordum. Son içişim de benim abimle birlikte bir gün elimize fazla miktarda para geçmişti. İlk sağdan ilk şırıngayı yaptım. Sol koldan ikinci şırıngayı yaptığım zaman benim bütün hayati fonksiyonlar duruyor. Abim öldü diye bırakıp gidiyor beni. Abim gittikten bir yarım saat, bir saat sonra tekrar geri dönüyor. O esnada işte Korkuyor, torbacıyı arıyor, ne yapacağız, Zeyid öldü galiba diye. Gözlerimi açıyorum ama o bir saatlik süreç sanki benim için bir anlık bir dalgınlık gibi bir şeydi. Ve en korkuncu da gözlerimi açar açmaz benim ilk aradığım şey o uyuşturucunun geri kalanıydı. Acaba abim o benden kalan uyuşturucunun içinden çalmış mıydı, çalmamış mıydı? Ve kalktığım zaman kullanmaya devam ettim. Çıktığımda bir baktım o gün öğle saatleri falandı. Güneş batmıştı. Benim o eski hayatımın güneşi o gün battı. Ve gerçekten öleceğimi iliklerime kadar hissettiğim bir andı ve o esnada uyuşturucunun bana yaptıklarını çok net bir şekilde görmeye başladım. Artık ben bu uyuşturucuyla ölüp giden insanlardan farklı değildim. Artık bir şeylerin kontrolünü kaçırmıştım ve ölüme ramak kalmıştı. O esnada gerçekten bir bağımlı olduğumu ve yardıma ihtiyacım olduğunu fark ettim ve ilk kez yaşamak istediğimi bu kadar içten bir şekilde haykırdığımı biliyordum. Ve o noktadan sonra iyileşmek için her ne gerekiyorsa yapmak zorundaydım. Çünkü benimkisi bir yaşam değildi. Bu şekilde yaşayamazdım ve yaşamanın bir şekilde bir yolunu bulmam gerekiyordu. Yani bu dünya dışı bir varlık değildim. Benim yaşadığım her şeyi, hatta daha fazlasını yaşayıp hayatta güzel yerlere gelen insanlar vardı. Çok sağlıklı bir şekilde kendilerini ifade eden, hayattan keyif alan, o huzuru yakalamış insanlar vardı. Tabii orada ben sadece maddeyi bırakacağımı ve maddeyi bıraktıktan sonra hayatıma daha huzurlu bir şekilde devam edeceğimi zannediyordum. Ama o sadece buzdağının görünen kısmıymış. Benim sadece maddeyi bırakmam yeterli olmadı. Benim ciddi anlamda bir değişime ve dönüşüme ihtiyacım vardı. Yani benim duygularım zayıftı. Benim hayatta karşı birçok konuda zaafım vardı. Hayatı bilmiyordum. Hayatı öğrenmem gerekiyordu. O kaybettiğim, hoyratça dağıttığım özgüveni tekrar yakalamam gerekiyordu. Bunlar da uzun bir zaman gerektiriyor bir bağımlı için. Şu an 7 yıldır hiçbir şey kullanmıyorum. Ama bu hastalık bitti diyemiyorum. Çünkü ben yaşadığım sürece bu hastalık da benimle birlikte yaşamaya devam edecek. Bizim burada yaptığımız esas şey 24 saat, 24 saat sadece bugün içmeyerek yeni bir hayatın temelini oluşturmak. Ve Hastalıklı düşünceler geldiği zaman onun yerine daha iyi bir şey koyabilmek, yani daha iyi bir insan olabilmekti bizim asıl odaklandığımız yer. Gerçekten özgürlük nedir? Gerçekten sevgi nedir? Hayatı nasıl yaşamalı? Biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz diye birçok alanda sorgulamaya başladım. Bana öğretilenler, onlara da bir başkası öğretmişti. Onların doğrularıydı. Belki kültür adına öğretilenler, belki din adına öğretilenler bana ağır geliyordu ve bu bende pes etme duygusunu yaratıyordu ve ayılmaya başladıktan sonra benim için doğru olan nedir diye sormaya başladım. Yani artık bir ben olarak, artık Zeyid olarak hayata atılmaya başladım ve ayıldığım günden itibaren çok güzel, beni tatmin eden işlere de imza attım. Avrupa Birliği projeleri yönettim. Ondan sonra 8-10 kişinin olduğu grupları da orada yönetici olarak işte rehberlik yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum. Yani benden çıkıp bir bütüne, benim gibi insanlara hizmet etmeye başladığım an aslında benim o dert dediğim, problem dediğim, sıkıntı dediğim şeylerin hepsinin kaybolduğunu fark ettim. Benim sorunum zaten bencillikti. Hep hayattan ne koparabilirim tarzında yaşamıştım. Ayılmaya başladıktan sonra evet dedim, hayata ben ne katabilirim? Çünkü vermeye başladıkça bende olanları fark ettim. Ne kadar aslında iyi bir insan olduğumu, ne kadar değerli bir insan olduğumu, sevilmeye ne kadar layık bir insan olduğumu fark ettikten sonra hayata daha içten, daha samimi bir şekilde sarılmaya başladım ve bu şekilde gelişim sürecine devam ediyorum. Çaresiz değiliz. Yani umutsuz değiliz. O ne kadar karamsar görsek de dünyayı, biz değişmeye karar verdikten sonra o aydınlığa açılan, o huzura açılan kapıdan bir adım attıktan sonra hayatta ne kadar çok güzellikler olduğunu fark ettim. Ve bunu fark ettiğim gün dedim ki evet, ben böyle bir yerden çıktım ve benim gibi insanlara yardımcı olmak istiyorum dedim. Belki asıl mesele bu. Benden çıkıp etrafımda acaba benden daha zor durumda olan insanlar var mı? Onlara nasıl yardımcı olabilirim diye düşünmek. Çünkü biliyorum ki benim gibi bu sıkıntıları yaşamış insanların bunu yapabilme gibi bir güçleri var. Aslında hiç kimsede olmayan bir güç o insanların içinde var. Çünkü ben birçok psikoloğa gittim, birçok doktora gittim, birçok akademisyenle görüştüm. Ama yaşanmışlık çok farklı.
Ve onların elinde de böyle bir güç var. Bence ümitsizliğe kapılmayıp belki yardım için bir el uzatmaları lazım. Yani sevgi, merhamet her zaman fütursuzca vermek değil. Çünkü ben bunu yaşadım. Ailem sürekli bir takım şeylerin eksikliklerini gidermek için beni ödüllendirdiler. Sevgi adına birçok yanlış yaptılar. Benim hayatta hiçbir sorumluluğum yoktu ve bir şeyleri dağıttığım zaman onları toparlama fırsatı vermediler bana. Yani sevgi, şefkat, merhamet bazen katı olabilmekte, sert olabilmekte. Çünkü hayata ilk adımımı attığım zaman aslında evde bana öğretilenin çok daha dışında bir dünya olduğunu gördüm ve orada tutunamadım. Orada bir uyumsuzluk yaşadım. Bence bir ailenin çocuğa verebileceği en güzel şey mücadele gücü, mücadele ruhudur. Bunu verdikten sonra aslında dönüp de arkalarına bakmalarına bile gerek yok. Sadece biraz bıraksınlar bizi. Yani bıraksınlardan kastım şu: evet, hata yaptıysam, bir yanlış yaptıysam benim arkamı toplamasınlar ki ben yaptığım şeyle bir yüzleşme fırsatı yakalayayım. Aslında aileler farkında olmadan bizden hayatı öğrenme fırsatını alıyorlar. Yani bence bu konuya dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bağımlı gençlerin değişmesinden önce ailelerin değişmesi ve bilinçlenmesi, farkında olması bence çok daha önemli. Bağımlılık yani bir kader değil, bir ne derler onun adına, aşılmayacak bir şey değil. Hiçbir koşulda ve hiçbir şartta ümitsiz, çaresiz değiliz. Çok zor noktada olup da hayata tutunan yüzlerce, binlerce insan gördüm. Sadece yardım istemek ve değişmeye istekli olmak yeterli oluyor.